Merhaba arkadaşlar, günaydın. Biz bugün sabah erkenden kalktık çünkü bugün Fransa'dan dayım İstanbul'a gelmiş ve bizi görmeye gelecek. Onun için birkaç hazırlık yapacağız. Evet, dayım Fransa'dan geldi. Tam on sekiz yıl oldu görmeyeli kendisini. <laughs> Şöyle kahve içiyoruz. Gonca bize kahve yaptı. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Afiyet olsun.
<laughs> Evet, şimdi kız kardeşim bize salata yapıyor. Ben de yemek yaptım. Yeni başladı daha. Şöyle açabilirsem açamadım ama et kavurdum. Bir de pirinç pilavı var. Şöyle. Şöyle bakın. Dayım geldi Fransa'dan. Şöyle bugün hava bugün çok sıcak. Çocuklar oturuyorlar. Aşırı sıcak bir hava var gerçekten. Şöyle bir balkona çıkayım yemekler pişerken. Şöyle göstereyim size de, gerçekten böyle var ya. Aşırı bir sıcak var. Dayımlar gidiyorlar.
Dayılar git. İnşallah en kısa zamanda bol vakit.
Bilmiyorum.
Dayı.
Dayı bye bye. Aslında anne onun evi nerede?
Evi uzakta.
Dayımlar yolcu ediyoruz şu an, gidiyorlar. Yokuşları çok dik buranın, onlar da yürüyemiyor.
O da anne.
Efendim.
Anne baksana.
Gel buradan bak.
Anne. Ben bakıyorum.
Abla Arda'nın ateşi çıkıyor biliyor musun?
Anne. Ateş oradan gidiyor. Bak diyorlar. Baba bilir gidiyor anne. Gitmiyor anne. Abi dedik gidiyorlar. Niye gidiyorlar?
Evlerine.
Evde ne yapacaklar onu?
Evlerine gidiyorlar.
Hı.
Hayırlısıyla gitsinler.
Hı? Ben buraya kaldırma göre.
Buradan da Didim'e gidecekler.
Bak gidiyorlar.
Arabaya bin.
Görüyorum anne ben. Dayı. Dayı. Dayı bye.
E, tam araba plakasını çekiyorlar.
Sen ne gidiyor?
Şimdi gidiyorlar.
Hadi gidiyorlar. Evet dayımız gidiyor arkadaşlar. Bye bye.
Arda'nın çok kötü ateşi çıktı. Şu an hastaneye geldik. Bekliyoruz. İnşallah bir şey yoktur. Bakalım, çok yorgun ve bitkin ve sürekli uyumak istiyor. Ne oldu? Ne dedi doktor?
Antibiyotik verdi, boğazları şişmiş.
Oy teyze hoş.
Anne hadi hadi parka gidelim.
Hı.
Bu hasta halle bile parka gitmek isteyen bir Ardoş bırakıyorum buraya.
Hadi parka gidelim.
Tamam, gidelim çay yapalım güzel.
Aynen.
Pastamızı alıp gidelim parka.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
İlaçlarımızı alıp.
Görüşürüz.
Eve gidelim. Biz hastaneden geldik. Ee, Arda'nın boğazları kızarmış. Biraz antibiyotik falan verdi. Arda ağladı park park diye. Biz de şöyle eşyaları aldık. Ayşe'nin çantası var. Bir de kız kardeşim sırtında çay may demledi. Şimdi ee, Haliç Parkı'na gidiyormuşuz. Hiç gitmemiştim daha önce. İlk defa gideceğim bu arada. Şöyle göstereyim. Kız kardeşim falan önden gidiyor çocuklarla birlikte. Benim ufaklı arkadan geliyor. Küsmüş bize. Öyle. Manzarayı da göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız ya? İstanbul ayaklarımızın altında. Şöyle. Diyeceğim Allah aşkına. Burası yokuşu. Burada hep yokuş zaten her yerde. Çok dikmiş ve düşünün şu yokuşun sonu gözükmüyor. Çünkü o kadar dik. Şimdi biraz oraya yaklaşalım. Size orayı göstereceğim ne kadar dik. Allah'ım burada yaşıyor. Ayaz ne yapıyorsun sen? Düşersin suyun içine.
Ne bakıyorum.
Aa, şu küçük balıklara bakar mısınız? <laughs> Sarı şeyin üstünde geziyorlar, nasıl belli oluyor. Ellem hadi gidiyoruz. Hadi bak teyzen gitti hadi. Hadi yürü. Şu manzarayı göstermek istiyorum. Burası Haliç bu arada. Şöyle.
Yok biz daha şeydeyiz, Amerikan'dayız.
<laughs> Amerika.
Geldiler diyor ya.
Ay, çok güzel. Şurada sandal açılmışlar. Şöyle göstereyim. Görebiliyorsanız eğer. Şurada. Evet biz geldik parka. Çok karanlık oldu. Şöyle göstereyim. Bisküvi pasta yapmıştık. Onu getirdik. Çay falan. Şöyle güzelce keyfimize bakıyoruz. Şu çocuklar yiyip içip gidip oynuyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok zaten. <laughs> Pastayı da göstermek. <laughs> Şöyle. Çok iyi. Evet biz geldik parka, eğlendik. Biraz serin olduğu için şimdi eve gidiyoruz. Yarın da zaten eve gideceğim. Bayağı yani dört beş saatlik bir yol beni bekliyor. Şöyle tekrar etrafı size göstereyim. Çok güzel bir manzara var. Çok da güzel geçti bu arada. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bir de beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.